E şimdi yıl sonuna doğru yaklaşmamız enflasyon tahminlerinin güncellenmesiyle birlikte memur ve emeklilere ilişkin tabii ki e, maaş zamlarına ilişkin de beklentilerde değişimler söz konusu. Peki maaş tablosu nasıl değişecek? Yeni yılda hangi oranlarda zamlar bizi bekliyor? Bakın, milyonlarca memur ve emekli maaş zammı için yılbaşını bekliyor. Yıllık enflasyon tahminleri ise ilk ipuçlarını verdi. Emeklilerin ve memurların maaş artışlarını belirleyen en önemli veri enflasyon verisi. Merkez Bankası Başkanı son enflasyon raporunda yıl sonu için yüzde otuz bir otuz üç aralığında bir enflasyon beklediklerini söyledi. Milyonlarca memur ve emeklinin beklediği haber için geri sayım başladı. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini Ocak zammının yüzde yirmiyi aşabileceğini gösterdi. Bu da elli bin beş yüz üç lira olan en düşük memur maaşının yüzde on sekiz virgül yedi zamla elli dokuz bin dokuz yüz kırk yedi liraya, yüzde on dokuz virgül altmış bir zamla altmış bin dört yüz altı liraya, yüzde yirmi virgül beş zamla altmış bir bin dört yüz yedi liraya yükseleceği anlamına geliyor. yirmi iki bin altı yüz yetmiş bir lira olan en düşük memur emeklisi maaşı ise yüzde yirmi virgül beşlik zam oranıyla yirmi yedi bin üç yüz on sekiz liraya çıkacak. En düşük memur maaşı altmış bir bin lirayı geçmiş olacak. En düşük memur emeklisi maaşı da yirmi yedi bin liranın üzerine çıkmış olacak. altmış bir bin yüz kırk altı lira olan öğretmen maaşı yüzde on sekiz virgül yedilik zam oranıyla yetmiş iki bin beş yüz seksen liraya, yüzde yirmi virgül beşlik zam oranıyla yetmiş üç bin altı yüz seksen liraya çıkacak. Hemşire yüzde yirmi virgül beşlik zamla yetmiş dört bin dört yüz on dokuz lira, polis seksen iki bin kırk iki lira, üniversite mezunu memur altmış üç bin dört yüz üç lira, avukatsa seksen sekiz bin beş yüz seksen beş lira maaş alacak. Yapılan artış sosyal destek ödemelerinden tazminatlara kadar birçok rakamı da arttıracak. Çünkü bütün ödemeler e, bu oranlara göre arttırılıyor. Bakıma muhtaç olan yaşlı ve engelliler için sağlanan evde bakım yardımı ise on bir bin yedi yüz iki liradan on dört bin yüz bir liraya yükselecek. Engelli yakınları beş bin yüz seksen beş lira aylık alırken engel oranına göre alınan destekler de beş bin yüz seksen beş lira ile yedi bin yetmiş yedi lira arasında değişecek. Ee, yani yükseleceğini söylemişti. Beklentilerimizin üzerine çıkacağını söylemişti. otuz bir otuz üç aralığını belirtmişti. Bugünkü anket açıklamalarında da e, o rakam ortaya çıkmış oldu. Emeklileri çok ilgilendiriyor. Çünkü emekli zamlarına gelecek, maaşlara gelecek zammın rakamı açıklandı aslında. Manşetimizde de bunu yazmıştık. Şimdi detayları verelim. Evet, Fatih Karahan otuz iki otuz üç bandında bir enflasyon çıkacağını söyledi. Yavaş yavaş otuz üçe doğru yaklaşıyor Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde sonucuna göre hemen aktarayım e, size arkadaşlar. E, Merkez Bankası'nın Kasım ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde otuz bir virgül yetmiş yediden yüzde otuz iki virgül yirmiye yükseldi. Ankette yıl sonu dolar T L tahmini ise kırk üç elli altıdan kırk üç kırk ikiye geriledi. Bu arada bizim tabii canlı yayınlarımızı, videolarımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Piyasa katılımcıları anketini, e, TÜİK'in açıkladığı enflasyonu an ve an sizlere aktararak ne kadar bu, e, Ocak zammı olacağını emeklilere net bir şekilde söylüyoruz. Şimdi piyasa katılımcıları anketine ve Fatih Karahan'ın açıkladığı rakamlara ve oranlara göre zaten aşağı yukarı artık belli olmuş oldu. E, yüzde otuz iki çıkarsa enflasyon diyorduk. yüzde on üç virgül doksan sekiz S S K ve Bağkur emeklilerine, emekli sandığı yani memur emeklilerine ise yüzde on dokuz gibi bir e, enflasyon farkı çıkacak. yüzde otuz iki olursa demiştik. E, şimdi yüzde otuz iki yirmiye dayandı. yüzde otuz üç enflasyon çıkacak gibi gözüküyor. Aynen Merkez Bankası Başkanı'nın söylediği gibi. Öyle çıkarsa da bir puan işte fark etmiş oluyor. yüzde on dört, on dört buçuk gibi bir S S K Bağkur e, emeklilerinde, memur emeklilerine ise yüzde yirmi gibi bir enflasyon farkı çıkıyor. Detayı aktarayım arkadaşlar hemen sizlere. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi detayını. Katılımcıların cari yıl sonu tüketici enflasyonu TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde yüzde otuz bir virgül yetmiş yedi, o anket döneminde yüzde otuz iki virgül yirmi. on iki ay sonrası TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde yüzde yirmi üç virgül yirmi altı, o anket döneminde ise yüzde yirmi üç virgül kırk dokuz, yirmi dört ay sonrası TÜFE beklentisi ise bir önceki anket döneminde yüzde on yedi otuz altı iken bu anket döneminde yüzde on yedi virgül altmış dokuz olarak gerçekleşti. Şimdi e, bu veriler elbette ki diyorum ya, emeklileri direkt ve e, hemen etkileyen veriler. O yüzden de sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmış olalım. E, hane halkı yine bu e, piyasa katılımcıları anketinde yok gibi görünüyor. Bunu birkaç aydır hep böyle altını çizerek vurguluyoruz aslında. Neden hane halkı bu raporda yer, yer almıyor diye. Çünkü hane halkı enflasyon beklentisi de son derece önemli veri olarak bizim için. Ee, ama bunu genellikle bir süredir Mehmet Şimşek sonradan açıklıyor hane halkı enflasyon beklentisinde. Ee, katılımcıların cari yıl sonu döviz kuru e, beklentisi bir önceki anket döneminde yüzde kırk üç virgül elli altı iken o anket döneminde yüzde kırk üç virgül kırk iki oldu. Yani doların düşeceği beklentisi var. on iki ay sonrası döviz kuru beklentisi ise bir önceki anket döneminde yüzde kırk dokuz virgül yetmiş beş iken o anket döneminde elli altmış iki olarak, elli virgül altmış iki olarak gerçekleşti diyor. Şimdi Mehmet Şimşek'in hemen e, bununla ilgili, e, bu raporla ilgili bir paylaşım var arkadaşlar. Onu da size aktarayım. Mehmet Şimşek diyor ki Ee, yakın dönem gelişmeleri duyar için çok ilginç bir açıklama <laughs> aslında bu. Çünkü e, kendi içinde biraz böyle bir çelişki barındırıyor. Aynen aktarıyorum size. E, diyor ki Mehmet Şimşek, yakın dönem gelişmelerine duyarlı olan enflasyon beklentileri Kasım ayında da artış gösterdi. Yani enflasyon yükselmeye Kasım ayında da devam etti. Diğer tarafta zaten ediyor da e, onlar da biliyorsunuz yüzde yirmi dört enflasyon beklentisinden yüzde otuz üçe çıkardı ama tabii yüzde otuz üçü aşacak mı acaba? E, sonuçta Kasım ayında yüzde otuz iki virgül yirmi oldu Aralık. İşte evet, tam böyle yüzde otuz üçe denk getirecekler gibi görünüyor. Diğer taraftan sıkı para ve maliye politikası hedef enflasyonla uyumlu yönetilen, yönlendirilen fiyat ayarlamalarıyla arz yönlü tedbirlerimiz dezenflasyon sürecini desteklemektedir. Tabi bu arz yönlü tedbirlerimiz tersini düşünün, talep, e, talebi kısmak. Hep başından beri Mehmet Şimşek'in sıkı sıkıya bağlı kaldığı ve e, uyguladığı politika talebi kısmak. Talebi de nasıl kısıyor? Nereden kısıyor? Emekliye vermiyor. İşte e, vergileri arttırıyor. İnsanların nefes alamayacak ve hiçbir şekilde harcama yapamayacak duruma gelmelerini sağlıyor. Artık temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak duruma gelip insanlar markete, çarşıya, pazara evinden böyle kapısından dışarı çıkmasın istiyor. Hiç para harcamasın ki hiç enflasyon olmasın istiyor. Mehmet Şimşek'in enflasyonla mücadele politikası bu arkadaşlar. Ve bu politikayı sürdürmeye devam edeceğiz diyor Mehmet Şimşek ve bununla da beraber dezenflasyon süreci e, devam ediyor diyor. Hep doğal olarak yani insanlar para harcayamayınca enflasyonun düşmesi kadar doğal bir şey yok tabii. Ve aynen şunu söylüyor. Kararlılıkla uyguladığımız politikalarla dezenflasyonun sürmesini ve önümüzdeki dönemde beklentilerin hedeflerimize yeniden yakınsamasını öngörüyoruz diyor. Yeniden yakınsamasını, yani hedeflerimize yaklaşmasını öngörüyoruz diyor bu politikalarla, sıkı para politikası, işte arz yönlü e, politikalarla yakınsamasını, e, enflasyon düşme, e, düşürme gayretleri devam ediyor Mehmet Şimşek'in ama kendisi de çok inanmıyor gibi gözüküyor artık bu açıklamalardan. Kasım ayında da yükseldi, işte biraz yakınsamasını bekliyoruz gibi kendisinde böyle yavaş yavaş umudunu kaybettiği hissi yaratıyor bu tweet. E, TÜFE'de artış beklentisi yıl sonu için dediğim gibi otuz iki virgül yirmiye, on iki ay sonrası için e, yüzde yirmi üç virgül kırk dokuza, iki bin yirmi altının sonunda yirmi üç virgül kırk dokuza e, düşmesini, sonra da e, en sonunda da on yedi altmış dokuza e, düşmesini bekliyorlar. Yıl sonu dolar beklentisi dediğim gibi dolarla ilgili çok böyle e, büyük bir artış beklentisi yok. E, ama hep beraber göreceğiz tabii ki bu açıklamalar sonuçta e, Ne beklenti açıklarlarsa enflasyon o çıkıyor. Ne beklenti söylüyorlarsa TÜİK o enflasyonu açıklıyor zaten. Bizi nereden etkiliyor? Dediğim gibi enflasyon farkı emeklilere ne kadar olacak şu ana kadar? İşte Fatih Karahan'ın e, beklentisini zaten paylaşmıştık sizle. otuz üçe varan bir e, beklenti vardı. Onun da oransal olarak emeklilerde ne gibi bir fark yaratacağını aktarmış olduk. Hemen hemen emekli Ocak zamları netleşmiş oldu. yüzde otuz üç gibi bir enflasyon farkı gözüküyor emeklilere. Tabii burada e, yanlış bir algı ve yanlış bir düşünce var. yüzde otuz üç enflasyon farkı almayacaksınız arkadaşlar. Yıl sonu enflasyonu yüzde otuz üç çıkarsa zaten ilk altı ay Temmuz ayında e, ilk altı ayının yüzde on altı e, olarak on altı küsur olarak almıştık. E, geri kalan işte e, son altı ayın enflasyon farkını alacağız. Yani yüzde otuz üçün yarısını alacağız. Bilginiz olsun. Bunu da aktarmış olayım sizlere. E, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenerek ve paylaşarak takip etmenizi rica ediyorum ayrıca.